Evet, şimdi gelelim yüklemi nasıl bulacağımıza. Hani en çok zorlandığınız, ya hocam bir türlü bulamıyorum, o kadar uğraşıyorum uğraşıyorum ama bir türlü karşılık olmuyor. Hep böyle fiilimsileri yüklem gibi zannediyorum ya da son kelimeleri hep yüklenmiş gibi zannediyorum. O yüzden de bir türlü karşılık bulamadığım sorular oluyor. Bunu nasıl çözeceğim? Şimdi dikkatlice dinle, bak nasıl çözeceğini gayet iyi bir şekilde anlayacaksın. Şimdi Türkçe biliyorsunuz sondan eklemeli diller grubuna giriyor ve köken bakımından Ural-Altay dil ailesinin de Altay kolundan olmak üzere ama biliyorsunuz yapı bakımından da sonda, yani yargının sonda bittiği cümleler bazında, sondan eklemeli diller grubunda. O yüzden de biz yargımızı genelde Türkçe'de nerede kullanıyoruz? Sonda kullanıyoruz. O yüzden herkesin mevcut olarak bildiği, klasik olarak bildiği yüklem nerededir arkadaşlar? Hocam yüklem nerededir? Yüklem tabii ki sondadır. Doğru. Ama her zaman sonda olmak zorunda değil. Şimdi bakalım, bugün okula gitmeyeceğim dediğimizde gitmeyeceğim yüklemdir. Doğru mudur? Bu kitap sizde var mı dediğimizde var mı kelimesi yüklemdir. Yüklemlerimizi bulduk mu? Yargının bittiği yer burası mıdır? Cümlenin bittiği, yargının bittiği, yargının gerçekleştiği yer burasıdır arkadaşlar. Gitmeyeceğim. Diğerinde de var mı kelimesinde yargı bitmiştir. O yüzden biz bunlara yüklem diyoruz. Ne yaptık uyarı olarak? Bazen yüklem devrik şeklinde sonda olmayabilir. Yani başta da olabilir, ortada da olabilir, son kelimenin hemen öncesinde de olabilir. Yani sadece sonda olmayan cümlelere biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Devrik cümle, yani kuralsız cümle diyoruz. Türkçenin kurallarına aykırı olan cümle yapısı diyoruz. Hemen bakalım. Geçti dost kervanı dediğimizde geçti kelimesi yüklem midir arkadaşlar? Yüklemdir. Geçen ne? Dost kervanı bir isim tamlaması biçiminde olduğu için özne konumunda kullanılmıştır. Bütün soruları çözmüşsünüz burada dediğimizde çözmüşsünüz yüklemdir. Peki e, çözen kimdir arkadaşlar? Siz çözmüşsünüz şeklinde gizli öznemizi bulduk. Neyi çözmüşsünüz? Bütün soruları belirtili nesnemizi bulduk. Nerede çözmüşsünüz? Burada dolaylı tümlecimizi bulduk. Peki normalde yüklem burada mı, sonda mı arkadaşlar? Hayır, yüklem başta kullanıldı. Demek ki devrik bir cümle. Peki yüklemden sonra bir dolaylı tümleç gelmiş mi arkadaşlar? Evet. Demek ki yüklem sonda değil. Demek ki yine devrik bir cümle olduğunu anlayabiliyoruz. Madde iki ve aslında yüklem denilen maddenin en önemlisi. Bakın altını üç defa çizmişim. üç defa çizmişim. En önemlisi. Hani genelde kip ekilerini zaman eki olarak bildiğiniz için özellikle parantez içine zaman diye ifade ettim. Çünkü kip ekleri sadece zaman ifade etmezler biliyorsunuz. Haber ve dilek kipleri olmak üzere iki kısma ayrılırlar. Onları fiiller konusunda tekrardan bahsedeceğim. Yüklem kip veya şahıs ekinin olduğu yerdedir arkadaşlar. En önemli madde bu işte. Yüklemi bulmanız gereken yer Kip ekinin yani zaman ekinin veya şahıs ekinin olduğu yer olması. Diğer hallerde değil. Hemen bakalım. Dün söyledi mi size neler yaptığını? Şimdi siz hemen geldik. Hocam yaptığını kelimesi yüklemdir. Çünkü burada yaptığını bakın eylem yapmak var falan şeklinde diye hemen ne yapıyorsunuz? Atlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki yapmak eylemi bir fiile benziyor. Evet, kök olarak fiilimsilerin de kökü fiilden geliyor biliyorsunuz. Fiile benzediği için biz ona fiilimsi diyoruz zaten. Peki yaptan sonra diyelim ki t ekini aldığını varsayalım. Dili geçmiş zamanı olan görülen geçmiş zaman ekini aldığını varsayalım. Peki Türkçemizde hiç g'ını diye bir e, şahıs eki gördük mü? Görmedik. Demek ki yaptığınız hareket yanlış zaten burada. Birazdan hareketle bakın üçüncü maddede göstereceğim. Cümlenin bak yüklemlerde cümlenin yani anlamın yani yargının bittiği yer. Bakalım şimdi. Dün söyledi mi size neler yaptığını? Bakın söyledi miyi kapatıyorum. Dün size neler yaptığını dedik. Cümle bitti mi arkadaşlar? E, bitmedi. Yargı var mı bu cümlede? Yargı bitti mi? Bitmedi. Anlam tamamlandı mı? E tamamlanmadı. E tamamlanmadıysa nasıl gelip de buraya yüklem diyorsun? Nasıl yüklem diyebilirsin? Demek ki ne yapıyorsun? Burayı yanlış buluyorsun. O zaman senin yapman gereken şey ne? Kip ekinin ve şahıs ekinin olduğu yeri bulmak. Bunu bulduğun zaman mutlaka ne yapmış olacaksın? Mutlaka karşılığını güzel bir şekilde bulmuş olacaksın. Hemen bakalım o zaman. Nerede zaman ya da şahıs eki? Dün söyledi mi? Söyledi kelimesi dili geçmiş zaman ekini almış mı arkadaşlar? Görülen geçmiş zamanı almış. Bakın yargı burada bitti. Doğru mu? Peki söyleyen kim? Söyleyen kim? O. Gizli öznemizi bulduk. Peki o ne zaman söyledi arkadaşlar? Dün. Zaman bildiren kelimelere zarf tümleci diyorduk. Peki o o e, söyledi. Size neler size neler yaptığını, neyi söyledi? Neyi, neyi söyledi mi? Size neler yaptığını söyledi mi? Peki size kelimesi burada ismin e hali aldığına göre dolay tümleç olarak gösteriyor. Neyi söyledi mi? Neler yaptığını dediğimizde ismin i hali aldığına göre belirtili nesne olarak göstermiş oluyoruz. Anladık mı arkadaşlar? Demek ki yargı bakın burada bitti. Hocam peki mi ne? Mi soru eki zaten, at gitsin. Yani netice itibariyle burada soru ifadesi söz konusu olduğu için mı mi'yi zaten ayrı yazdığımız bir ifade olduğuna göre ona bakmamıza bile zaten gerek yok. Hiç ihtimal vermemiştim buraya geleceğine. Şimdi hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geleceğine kelimesine odaklandınız. Hocam kesin burası yüklem. Çünkü sonda olan kelimeler hep yüklemdir falan. Yapma böyle hata. Neden yapma? Çünkü yargı orada bitmiyor. Cümle orada bitmiyor. Buraya geleceğine. E ne buraya geleceğine? Böyle bir şey var mı? Cümle bitti mi? Anlam bitti mi? Yargı bitti mi? Yok. Dolayısıyla sen gidip de acak ecek sıfat fiil eki olan bir yere gelip de zaman ekiyle karıştırma işte. Yapman gereken şey bu. Ayrıca fiilde hiç e hali olur mu? Fiilde hiç e hali zaten olmaz arkadaşlar. Lütfen.
Bu hataya düşmeyelim. İlla son kelime diye buraya yüklem demeniz gerekmiyor. Hemen bakalım cümlemize. Hiç ihtimal vermemiştim. İhtimal vermemiştim yüklem. Neden? İhtimal vermek anlamca kaynaşmış bir birleşik fiildir. Doğru mu? İhtimal vermemiştir yüklem. Peki kim ihtimal vermemiş? Ben ihtimal vermemiştim. Ne kadar? Hiç ihtimal vermemiştim. Zarf tümleci. Peki neye ihtimal vermemiştim? Ben buraya geleceğine. Son da ismin e hali olduğuna göre ne demiştik arkadaşlar? İsmin e hali eşittir. Dolaylı tümleç demedik mi? Dedik. O zaman bakalım arkadaşlar. İsmin e hali eşittir bize dolaylı tümleci buldurmuş oldu. Demek ki yüklem değilmiş. Demek ki yargı bitmemiş. Demek ki zaman eki almamış. E zaman eki almayan, yargının olmadığı, hatta içerisinde e halinin olduğu bir kelimeye artık yüklem dersek o zaman bu konuyu kapatalım gitsin mantığı olur. O yüzden yapmayın. Bakın çok basit tekniklerle bu konuyu çok rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Lütfen dikkatlice dinleyin. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, dediğim gibi biraz önce cümlenin, anlamın, yargının bittiği yer olacak. Bakın ne diyor? Cümle bitmiş olacak orada. Anlam tamamen gerçekleşmiş olacak. Yargı tamamen bitmiş olacak. Bittiği yerdir yüklem. Hemen bakalım. Onu görünce çok heyecanlanmışsın. Çok heyecanlanmışsın dediğinde, heyecanlanmışsın dediğinde cümle bitti mi? Yargı bitti mi? Bitti. İşte bakın bittiyse işte burası nedir arkadaşlar? İşte burası mutlaka yüklemdir. Hemen bakalım, beni görebilirsin burada fazlasıyla. Şimdi fazlasıyla kelimesinde mi bitti yargı, yoksa görebilirsin kelimesinde mi bitti? Burada beni fazlasıyla görebilirsin şeklinde. Eğer ki cümlenin devrik olduğunu düşünüyorsan en kolay taktik nedir? Yüklemi ne yapmaktır? Sona getirmektir. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla burası yüklemdir. Bakın ir geniş zaman eki, sin de şahıs eki olarak gelmiş. Neydi maddemiz? En önemli maddemiz neydi arkadaşlar? Size verdiğim en önemli madde kip ekinin ya da şahıs ekinin olduğu yerdir. Alın size zaman eki, şahıs eki. Alın size mış zaman eki, sın şahıs eki. İr geniş zaman eki, sın şahıs eki. Aynen böyle olduğu gibi. Hemen bakalım şimdi. Böyle konuştukça anlamalısın yanlış yaptığını cümlesine bakalım. Böyle konuştukça anlamalısın yanlış yaptığını. Yani böyle konuştukça yanlış yaptığını anlamalısın şeklinde değil midir cümle arkadaşlar? Yani yargı nerede bitti? Yaptığında mı bitti? Konuştukça da mı bitti? Yoksa anlamalısın da mı bitti? Tabii ki anlamalısın da bitti. Tabii ki malı meli gerekli kipini aldı. Tabii ki sın sin şahıs ekini aldı. Dolayısıyla eğer biz kip yani zaman eki ya da şahıs ekinin aldığı yere yüklem diyor ve cümlenin ve yargının bittiği yer anlamında kullanıyorsak her zaman ona yüklem dememiz gerektiğini unutmayacağız arkadaşlar. Hemen